Rabbimiz bize Cuma suresi beşinci ayette inandığı kitabın sorumluluklarını yerine getirmeyen, hakkını vermeyen insanları Yahudiler üzerinden eleştiriyor ve bir benzetme yapıyor. Cenab-ı Allah kitap taşıyan eşeğe benzetiyor. Diyor ki Cuma suresi beşinci ayette Rabbimiz, kendilerine Tevrat'ı taşıma sorumluluğu verilip de onu taşımayanların örneği kitaplar taşıyan eşeğin örneği gibidir diyor. Burada eleştiri her ne kadar Yahudilere de olsa aslında bütün ilahi din mensuplarını da kapsayan bir eleştiridir arkadaşlar. Ayetin genele olan me- e, mesajı vardır. Yani bugün vahiyden habersiz olan, Kur'an'ı anlamayan, Kur'an'ın sorumluluklarını yerine getirmeyen, Kur'an'ın hakkını vermeyen Müslümanlara da Cuma suresi beşinci ayet bir eleştiridir. Yani kitabının sorumluluklarını yerine getirmeyen Yahudileri kitap taşıyan eşeğe benzeten Cenab-ı Allah Müslümanlara aferin mi diyecek? Hiç zannetmiyorum.